Brezilyalı iki kadın futbolcu artık Adana'da yeşil sahalarda top koşturacak. Türkiye Bayanlar Futbol Süper Lig takımlarından Adana İdmanyurdu yüz bin dolar ödeyerek iki futbolcuyla bir yıllık sözleşme imzaladı. Türkiye'ye ve yeni takımlarına alışmaya çalışan futbolcuların en büyük sorunuysa anlaşamamak. Kulüp Portekizce bilen tercüman tutmadı. Futbolcular şimdilik sözlük yardımıyla anlaşıyor. Türkçe öğrenmek için de ders alıyor.
İmza töreninde küçük bir samba gösterisiyle kutlama yapan Brezilyalı iki bayan futbolcu Adana İdman Yurdu'nun yeni transferleri. Futbolcular Tatiana Rosario Muniz'la Jacqueline Gonçalves Nogueira Adana'ya geleli henüz bir hafta oldu. Yeni bir ülkeye ve yeni bir takıma alışmaya çalışıyorlar. Sadece ana dilleri Portekizceyi bilen futbolcular tercüman bulmakta zorlanıyor. İmza töreninde tercüman Türkçe bilmediği için konuşmayı İngilizceye çevirdi, bir öğrenci de İngilizceden Türkçe'ye tercüme yaptı.
Um, they are they given they are given to them.
Çok mutlu olduklarını hissediyorlar burada oldukları için.
Kızlar Adana'ya dört günde o kadar alıştılar ki bize Türkçe öğretmen tutun diyorlar. Tercüman istemiyorlar, Türkçe öğretmen istiyorlar.
Brezilyalı futbolcular şimdilik arkadaşlarıyla sözlük kullanarak anlaşmaya çalışıyor. Bayan futbolcular Türkçe dersi almaya da başladı.
Representando Adana.
Takım arkadaşlarımızı çok sevdik. Adana'yı şampiyon yapacağız.
Tecrübe kazanmak, değişik bir kültürü tanımak ve daha çok para kazanmak için Adana'ya geldik. Başarılı olmak istiyoruz.
Adana İdman Yurdu takımı transfer edilen iki bayan futbolcu için bir yılına yüz bin dolar ödedi.